What news Scooby-Doo? We coming after you. Daranlara hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün inanmazsınız, bu videoyu çekebilmek için günlerdir, günlerdir Eve'i 25 rütbe yapmaya çalışıyorum ama gerçekten random oynayarak 25 rütbe yapmak artık eskisinden çok daha zor. Sanki bu zorluk yetmiyormuş gibi Supercell bile takımıma sürekli tik atıp duruyor. Hayır yani Tick bence tamam, Tick güçlü bir karakter. Yani güçlü bir atıcı ama sıcak bölgede sanıldığı gibi Tick çok güçlü bir karakter değil. Hani bu haritada Barley bile olsa Tick'ten çok daha fazla işe yarayabilir. Ayrıca sürekli 742 kupaya çıkıp geri düşüyorum. Yani son bir maç kala geri düşüyorum. Tekrar kupa düşüyorum. Bu durumdan çok sıkıldım. Umarım artık kupa kaybetmeden kolay bir şekilde çıkabilirim. Çünkü artık yalnız Mortis neden ultisini atmadı acaba? Ultisini atsaydı zaten beni kesmişti. Yani keserdi daha doğrusu. Yani şu an öndeyiz ama ne olacağı hiç belli olmaz. Her an, her an bizi yenebilirler. Çünkü o kadar değişik bir harita, o kadar değişik bir şey ki her an yenilebiliriz. Tick bedava ölüp duruyor. Bedava ulti kastırıyor adamlara. Yani şu an kaybedeceğiz. Şu an kesinlikle kaybedeceğiz. Adamların tek bir kutusu kaldı. Şu an eğer ben düşmezsem kazanacağım. Şu an bir saniye konuşmayacağım. Bir saniye. Kazandık. Hiç beklemiyordum. Bu maçı kazanmayı hiç beklemiyordum. 734, 742. Tekrar 742 kupa oldum ve umarım tekrar düşmem. Çünkü artık düşmekten çok sıkıldım. Son maça kadar çıkıyorum. Son maçtan sonra tekrar düşüyorum. Kendimi ne kadar zorlarsam zorlayayım şu an bu maçı kazanamamak çok canımı sıktı ve kazanamamamızın tek sebebi Bibi. Adam hiçbir şey yapmıyor. Sadece bizi dodge'luyor. Sadece tek yaptığı şey bizi dodge'lamak. Geçiyor önümüze, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Aksesuar basıp daha fazla hayatta kalıyor. Evet, yine 742 kupadan, yani son maçtan yine düşmüş oldum bu sebeple. Son maçı kaybetmekten hep nefret ediyorum. Nedenini merak ederseniz de sadece bir maç kalmış. Bir maç kazanınca hedefime ulaşacağım ama bir maç kaybedince otomatikman 3 maç oynamam gerekiyor. Çünkü kaybettiğim maç, tekrar kaybettiğim konuma gelebilmek için bir maç kazanmak zorundayım ve tekrar o konuma geldiğimde hedefe ulaşmak için bir maç daha kazanmak zorundayım. Otomatikman 3 maça çıkmış oluyor ve bu da çok can sıkıcı oluyor. Ve iki oyun üst üste Bibi atması gerçekten aşırı.
Şu an iyi durumdayız. Öndeyiz. Şu an çok iyi durumdayız. Bu şekilde devam edersek bu maçı kazanabiliriz ama bu maçtan sonra bir maç daha kazanmamız gerekiyor. Gerçekten tek başına oynamak çok zor ya. Tek başına derken diğer oyuncuların hakkını yediğimi düşünmeyin. Sadece kendim için söylüyorum. Random oynamak gerçekten çok zor. Ben de oyuna başladığımdan beri random oynuyorum. Bu durumdan şikayetçi değilim ama bir yerden sonra gerçekten çok zorlayıcı olabiliyor. Özellikle bazen takımıma çok düşük kupalı oyuncular geliyor. Mesela ben 800 kupalarda oynarken takımıma 500 kupada oyuncular da gelebiliyor ve bu olduğu zaman 500 kupadaki oyuncular geldiği zaman tek başıma 3 kişiye karşı hiçbir şey yapamıyorum ve bizi çok kolay yeniyorlar. Şu an niye bunu söylediğimi de bilmiyorum. Tekrardan son maç. Umarım bu sefer kazanabilirim. Umarım. Felaket bir şekilde ezdiler bizi. Alanın içine bile giremedim. O kadar kötü bir takım olduk ki inanılmaz. Tekrar düştüm. Şimdi kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Ben bu videoyu sonlandırmıştım. Yani Eve nasıl oynanır videosunu sonlandırmıştım. Çünkü 650 kupaya kadar düşmüştüm sinirlenip. Şimdi tekrardan 740'lara kadar çıktım. Şu anda 740 kupayım. Ve bu maçı kazanırsam 748 olacağım. Sıcak bölgede yapamayacağımı anlayıp soygunun gelmesini bekledim oynamak için. Umarım bu haritada, umarım bu sefer yapabiliriz. Şu an bu maçı kazanabileceğimi düşünüyorum. Çünkü karşıda Tick var ve Tick soygun modunda olmayan bir karakter. Yani tutarlı olmayan bir karakter. Hani 3'e 2 oynuyormuş gibi düşünüyorum şu an kendimi. Çünkü Tick'in kazanması pek kolay değil bu oyunda, bu haritada. Çok güzel. Şu an tekrardan son maça ulaştık. Şu an tekrar son maçı oynayacağım. Umarım 8 saniye kaldı ve ben son maçı yine kaybediyorum. Hani Supercell artık ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Bu nasıl bir oyun bilmiyorum. 650'den 750'ye kadar kaybetmeden çıkıyorum ama bir türlü konuşamadım, 750 olamıyorum. Bu arada şu ana kadar Eve'in nasıl oynandığına dair bir şey söylemediğimin farkındayım. Çünkü tek amacım şu an 750 kupaya ulaştırmak, 25 rütbe yapabilmek. Şu an inanılmaz. Keşke Colt gelip benim önümdeki duvarı yıksa. Çünkü eğer benim önümdeki duvarı yıkarsa Emz o taraftan gelemez.
Şu an hasarda birazcık öndeyiz. Bir tık öndeyiz ama bu arada arkadaşlar Eve'le ilgili çok güzel tavsiyeler vereceğim şimdi. Eve'in ultisi çok güçsüz bir ulti. Hani hasar vermeyen bir ulti. Doğru düzgün hani rakipler genellikle Eve'in ultisinden çıkan şeylerden kaçabiliyor. Ama şu an kaçabiliyor dedim ama bütün yumurtalar rakibe oturdu şu an. <laughs> Şu an kendimle çelişmiş gibiyim ama siz zaten Eve'e karşı oynadıysanız ya da Eve oynuyorsanız bunu biliyorsunuzdur. Eve'in ultisiyle hasar vermek çok kolay bir şey değil ama Eve'in ultisinin şöyle bir avantajı var. Ultideki yumurtalar çıktığı zaman artık içinden ne çıkıyor bilmiyorum. O şeyler çıktığı zaman rakip o şeyleri gördüğü zaman geriye doğru çekiliyorlar. Neden bilmiyorum. Sürekli geriye doğru çekiliyorlar. Bana geldiği zaman ben de geriye doğru çekiliyorum ama Eve'in yumurtasından çıkan şeyler çok fazla can, çok fazla hasar vermiyor. Yani bir tık ulti doldurduktan sonra Eve'in takımı çok daha kolay bir şekilde oynayabiliyor. Çünkü rakip Eve'in yumurtalarını görünce geriye doğru kaçmış oluyor. Kaçmaya çalışıyor. Ayrıca Eve'in mesafesi de çok uzun. Piper gibi çok uzun mesafeye vurabiliyor ama çok sıkıntılı bir atış şekli var. 3 tane yumurta atıyor ve 3 tane yumurta da farklı vuruyor. Şu an tekrar son maça çıkmış durumdayım. Umarım bu kez yapabilirim. Artık hevesim kalmadı, yemin ediyorum. Umarım bu sefer yapabilirim. Bir tık içim rahatladı çünkü karşıda Dynamike var ve Dynamike bu haritada biraz daha şey böyle işe yaramıyor diyebilirim. Çünkü açık bir harita, kısmen açık bir harita. Haritanın ortası açık ve yalnız 8 bitin içeride kalmaması lazım. 8 bit çünkü içeride kalırsa bir daha çıkamaz. Arkadaşlar keşke herkes oynadığı karakterin nasıl oynanacağını bilse. Hani bu haritada şöyle bir sıkıntı var. Eğer kendi tarafınızda kalırsanız, kendi tarafınızdan çıkamazsanız bir süre sonra zaten rakip sizi oradan çıkarmıyor ve oynayamıyorsunuz bile. Şöyle ufak tefek hasar vermeye çalışacağım. Emzi saldım çünkü Emzi alabileceklerini düşündüm. Şu an sadece ufak tefek kasaya vurmaya çalışıyorum. Hasarda öndeyiz ama eğer Dynamike'ı geçirtirsek, yani Dynamike kasaya hasar vermeye başlarsa bizi yenebilir. Çünkü Dynamike çok hasar veren bir karakter. Maalesef Dynamike de o kadar ya bir tane duvar arkadaşlar, bir tane duvarın arkasından son ikinci aksesuarımı da kullandım bu sebeple, az önce Emz yüzünden. Gerçekten karşı takım çok toksik. Duvarların arkasından oynuyorlar. Özellikle böyle bir haritada.
Bir ulti daha atacağım. Son anda aksesuar bastım. Şu an kazanabilecek durumdayız. Eğer Jessie ulti doldurup taretini atabilirse şu an benim tek amacım kasaya vurmak. Rakipleri umursamıyorum. Sadece kasaya ateş ediyorum. Rakipler o kadar, yani bu karışıklığın içerisinde aslında kasaya vurmaya çalıştığımı fark etmeyecekler bile. Şu an kazandık mı? Kazanıyor muyuz? Kazanıyor muyuz? Oh. İnanılmaz rahatladım şu an. İnanılmaz rahatladım. Belki 50 kere son maçı oynayıp da kaybettim. Şu an inanılmaz rahatladım. Kusura bakma Jessie, şu an oynamayacağım. Çünkü sabahtan beri kaç gündür, kaç gündür 25 rütbe yapmaya çalışıyorum. İnanılmaz rahatladım şu an. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unuttuysanız da beğenmeyi unutmayın. Çok mantıksız bir cümle oldu. Ben yine boş yaptım. Her neyse, çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.